Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki Minecraft denemedeyim. Arkadaşlar, bugün nasıl MC karakterimizi koyarız. Şimdi soyunma odası diyoruz. Buradan karakteri düzenle ve oluştur diyoruz. Şuna tıklıyoruz, bakın şu. Bakın şimdi. Şurada. Neyse. Bakın. Şimdi bak şunun altındaki şuna basın. Bakın alındı diyoruz. Şuna tıklıyoruz. Yeni dış görünüş seç diyoruz. İzin ver diyoruz arkadaşlar buradan. Öyle seçin. Şu download denilen şey var ya. Ben de şimdi şuna basın. Benim seçtiğime basın arkadaşlar. Tamam mı? Şuna basın. Ondan sonra da şuna basın. Karakteriniz hazır. Tamam mı? Hadi bay bay.